Offside bayrağı kalkmadı sevgili izleyiciler. Kaleciyle karşı karşıya şut, top out'a gidiyor. Sol ayağının içiyle gönderdi bu topu. İşte derinlemesine bir top. Sertaç Çam topu alan isim. Kaleciyle karşı karşıya. Sağ çaprazdan şutu. Top dışarıya gitti. Eşref sıyrıldı. Ortası arka taraf. Bir kafa kaleci, dönen top. Bu top çıktı. Anıl. Top çizgiyi geçti diyor. İlginç bir pozisyon. İşte izliyorsunuz Eşref. Eşref girdi. Ortası arka tarafta kafa Anıl çıkarttı. Savunmanın müdahalesi topun çizgiyi geçtiği yönünde. Ortadan Sertaç şimdi aldı. Sertaç sokuldu. Sertaç şut, top ağlarda gol. Sol ayağının içiyle uzak köşeye muhteşem bir gol geliyor sevgili izleyiciler. Sertaç Çam'dan.